Videoya başlamadan önce kanalımı izleyenlerin yüzde doksan altısı kanalıma abone olmuyor. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Teknoloji Dostu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Hamster Coin'in günlük inceleme videosuyla birlikteyim. Ee, arkadaşlar Hamster cephesinde fazla bir bilgi yok. Twitter'ı hemen açıyorum arkadaşlar. Hamster Coin şu anda e, büyük bir e, tweet gündeminde. E, Hamster yazalım arkadaşlar. bin yedi yüz tweet Hamster Coin ile ilgili. Güzel bir oran. Hala aktifliğimiz mevcut. Bugün size söylemek istediğim şey arkadaşlar, yüzde onluk bir düşüş yaptı Hamster ve arkadaşlar burası çok güzel bir alım seviyesi. Bunun için sırf videoyu açtım, kaydediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir artış, e, gelecektir. Bitcoin'in dominansı biraz, e, düştüğü zaman, Bitcoin dominansı ne demek arkadaşlar? Bitcoin'in piyasaya olan hakimiyetidir. Bunun düşmesi altcoin'lerin işine yarayacaktır. Özellikle yüzde kırkın altına düşerse sevgili arkadaşlar büyük yükselişler görebiliriz. Hamster Coin gibi muhteşem coinlerde. Evet arkadaşlar, giderek büyüyoruz. Bildiğiniz üzere X T borsası da bizi listeledi ve böylelikle M X C, PancakeSwap ve Hotbit üzerinden alım satım işlerini, işlemlerinizi yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi şu anda artmaya da devam ediyor. Anlık olarak alacaklar varsa üç bin iki yüz seviyesi anlık alım fırsatıdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.